Şuna da bakın. Bayram kutlaması için bu kadar büyük hazırlık yapacağınızı hiç bilmiyordum. Harika görünüyor.
Anne, bu küçük bir kutlama. Hem sen hep demez misin? Bayram günlerine yeni ve güzel şeylerle başlamalıyız.
Hmm.
Ve?
Mutluluğu paylaşırız. Tanrı'nın lütfuyla daha fazlasına sahip olanlar ihtiyacı olan insanlarla paylaşır.
Evet anne. Ben de herkes mutlu olsun istiyorum. Tüm bunlar fabrika işçileri için.
Bu çok güzel bir jest. Bittu biliyor mu? O bunu hayır işi olarak görüyor. Bunu yapmana izin vermez.
Biliyorum anne. Onunla konuştum ve de pek hoşuna gitmedi.
Ee?
Ne olacak? Üstüne çok düşündüm. Yani Bay Dalmia hoşlanmıyor diye hiçbir şey yapmayacak mıyım anne? Anne, hem yaptığım şey yanlış değil ki. Ve bizim için bu kadar çok emek harcayan, Dalmia endüstrilerinin kalkınmasını sağlayan bu insanlara emeklerinin bir kısmını geri vermeyi başarabilirsek o zaman bu yanlış bir şey olmaz değil mi anne?
Tabii ki hayır. Doğru söylüyorsun kızım.
Kalbimin sesini dinlemek daha doğru geldi. Bu sefer Bay Dalmia'yı dinlemeyeceğim. Çünkü anne, bu evlilik, bu bağ ancak ikimizin de düşüncelerine değer verildiğinde güçlü olacak ve ömür boyu sürebilecek. Eğer hep Bay Dalmia'yı dinlemeye devam edecek olursam, o zaman ne benim varlığımın ne de ilkelerimin önemi olur. Ve bunun olmasına izin veremem. Bu evliliği sürdüreceğim. Ama kendimden taviz vermeden. Zaman alacağını biliyorum anne. Ama hedefime ulaşacağıma eminim.
Hedefine ulaşacağına hiç şüphem yok kızım. Bittu. Gel. Bittu, gel şöyle dur. Savi'nin yanında. Bir dakika. Bu bayram gününde Joshi amcan her zaman ne der? Tatlı yiyelim ki her zaman tatlı konuşalım. Bu yüzden de tatlı ye ve tatlı konuş. Al. Al. Savi sen de. Birbirinize yedirsenize. Hadi. Ne duruyorsunuz? Birbirinize verin.
Anne.
Sen de yedir.
Bittu, baksana. Saavi hazırlamış. Fabrika işçileri için hediyeler hazırlamış. Bu hediyeleri ikiniz birlikte dağıtın. Tamam mı canım? Kalan hazırlıklar da bende. Giridar.
Tüm sorunlarımızı kişisel algılıyorsun. Yenilgiye tahammül edemediğin o kadar belli ki.
Bay Dalmia, her zaman kazanmak ve kaybetmek önemli değildir. İkimiz de kazanabiliriz. Zaten biz aynı takımda değil miyiz? Neden kavga edelim ki?
Senin iş dediğin kâr zarar. Aslında bir sevgi ilişkisidir. Sen buna farklı gözle bakıyorsun. Yoksa ailesi Bittu'yla burada olmazdı, değil mi? Fabrikadaki tüm işçiler seni gerçekten çok seviyor. Bu yüzden burada özveriyle çalışıyorlar.
Onlara bir bak Nityam. Çok mutlular. Neden biliyor musun? Çünkü senin sayende. Evlerini idare edebiliyorlar. Ve çocukları da eğitim alabiliyor. Gelecekleri çok parlak. Bütün bunların hepsi senin sayende. Bu yüzden çok mutlular.
Ee, sadece yazmayı mı biliyorsun? Uçurtmaya ne dersin?
Uçurtma uçurmayı bilmiyorum.
Sana öğreteyim mi?
Canım, amcan uçurtma uçurmayı bilmiyor olabilir. Ben biliyorum, sana öğretirim. Hadi.
Amca mı? Sen teyzenin söylediklerine bakma. Aslında kendisi pek bilmez.
Teyze mi? Bilgin olsun Bay Dalmia, uçurtma uçurtmayı gayet iyi biliyorum ben.
Kesinlikle. Aa, yani sanırım.
Kanıtla. Hadi.
Saavi uçurtmanı uçur da ipliği koparayım.
Buyurun.
Saavi Goyal.
Bekle ve gör Bay Dalmia. Bugün ben kazanacağım.
Bay Dalmia, şimdi kimin uçurtma uçurup kimin uçuramadığını çok iyi öğreneceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.